Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Akbank'ı inceleyeceğiz. Akbank'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin fiyat grafiğine bakıldığında güzel yukarı yönlü bir trend hareketi gerçekleştiğini görüyoruz. Bu trendde de yükseliş hareketlerini sürdürmeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdilik bir 70 zirvesi var. Düşüş, tepki, tekrar düşüş derken fiyat hem EMA'ların üstüne kalarak hem de burada alçalan kanalı kırarak arkadaşlar güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmeye çalışıyor. Kapanış fiyatı %1'e yakın düşüşte 66-75 seviyesinden gerçekleşmiş. Sene başından bakıldığında da %100'e yakın yatırımcıya bir getiri sağladı. Aslında bankacılık tarafı biraz diğer hisselere göre primli desek yanlış olmaz. Bildiğiniz gibi endeks rekorlar kırarken bunu bankacılıkla kırılmıştı. Birçok bankada da yukarı yönlü hareketler görmüştük ve birçok hisseden de pozitif ayrılmışlardı. Devamında oluşan kar satışlarıyla gelişse de hala yukarı yönlü trend hareketini sürdürüyor. Burada zaten görüyorsunuz net bir yukarı yönlü kanal var. Şuradaki hareketin bir nevi aynısı arkadaşlar. Bir miktar kar satışlarıyla gerilese de hala mavi kanal içinde koruyor. Hala ana trendi de yükseliş artı. Onu da söyleyebilirim. Burada her ne kadar primli olsalar da arkadaşlar bildiğiniz gibi artık piyasalarda bir faiz indirim ne zaman gelir konuşulmaya başladı. Faiz indirimlerde bankalara daha doğrusu fonlama maliyetlerinden dolayı da pozitif yansıyacak. Yani tekrardan yabancı gelirse yine bankalarda pozisyon almaları mümkün. Ancak son 4 haftadan beri bildiğiniz gibi yabancı tarafında da ciddi çıkışlar görüyoruz. Tekrardan bir giriş olursa yine faiz indirim beklentisiyle bankalarda yukarı yönlü hareketler görmemiz mümkün. Burada teknik olarak bakıldığında da arkadaşlar iki tane desteğimiz var. 61 ve 55 seviyesi. Özellikle 55-54 seviyesi önemli. Burada gördüğünüz ana trendin kırılmaması gerekiyor. Kırılırsa biz bir miktar düşüşler görebiliriz Akbank tarafında, ancak genel olarak da çok fazla derin satışlar olmuyor bankacılık tarafında. O yüzden burada kısa da işlem yapmak isteyen arkadaşlar 61 seviyesi gelmesini isterlerse risk alıp 70'in geçilmesini bekleyip 80 bölgesinden de satış yapabilirse şu fiyatı şu anda 66'da, eğer 70'i kısa da aşarsa zaten direncin geçilmesi bile mavi trend çizgisine doğru 70-71 seviyesine doğru yükselişler göreceğiz. Bu da size arkadaşlar kısa da şöyle hemen gösterelim. %10'un üstünde bir getiri sağlayacaktır. Hisse üst banda geçebilirse, yani mavinin üstüne fiyatlama yapabilirse de orta ve uzun vadede 103 seviyesi de hedef olacaktır. Şu anda görüntü yukarı yönlü. Burada görüntüde bir bozulma yok. Şurada gördüğünüz mavi kanalı desteği de çok güzel çalışmış. Trend desteğinde Yukarı yönlü fiyat hareketlerini sürdürüyor. Bir nevi burada yükselen bir üçgen hareketi var ki bu yükselen üçgen hareketin direnci aşılmasıyla, yani 70 direncinin aşılmasıyla kısada 80-81 seviyesi hedef olacaktır. Kısa vadeli işlem yapan, al sat yapan, işlem yapan arkadaşlar isterlerse özellikle tekrardan buradan risk almak istemiyorsa geri çekilmelerde 65 veya 61 desteğini takip ederek alım yapıp 70'in geçilmesiyle 80 seviyesinden satış yapabilirler. Buradan da risk alabilirsiniz ama dediğim gibi hisselerde her ne kadar bir miktar primli olsa, yani bankacılık üzerinde primli olsa da burada stop loss'lu işlem yaparsanız iyi olur arkadaşlar. 61 desteğin altında çok fazla beklemek istemiyorsanız da isterseniz 58 seviyesinde stop loss yapabilirsiniz. Bu mavi kanal üstünde kaldığı sürece 70'i kırıp 80 seviyesine gitmek isteyecektir. Önemli olan 80'in üstünde fiyatlamalar, yani 100 seviyesine üçlü rakamlara çıkıp çıkmayacağı arkadaşlar. 80 burada kritik bir öneme sahip. Burada gördüğünüz gibi daha önce trend çizgisinde, yani üst trend banttan bu satışlar olduğu için buralardan satışlarla gerileyebilir. Bir miktar şurada gördüğünüz gibi satışlarla geriledikten sonra uzun vadede tekrardan 103 seviyelerini hedeflemek isteyebilirler arkadaşlar. Aslında Akbank kısa ve net bir şekilde bu kadar. Burada bir yükselen üçgen var. Direncin aşılması 80, uzun vadede bu mavi kanal üstüne atabilirse 103-100 seviyeleri hedef olacaktır. Geri çekilmelerde de 64 seviyesi, yani şurada gördüğünüz hareketli ortalamalar önemli. Hareketli ortalamaların altında kalmadığı sürece, yani 64'ün altına çok fazla sarkmadığı sürece yukarı trend kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. Trend devam etmesi önemli. EMA'ların altına çok farklı sarkmaması da iyi olacaktır. Çünkü EMA'ların altına kalırsa da bir miktar satış baskısı da tekrardan 55 ve 61 destekleri takip edilebilir arkadaşlar. Akbank bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.